Evet arkadaşlar, kimya dersinde çözeltilerin son konusuna bakıyoruz, karışımların. Burada da çözeltilerin derişime bağlı özellikleri. Bir çözeltide çözünen taneciklerin derişimlerine bağlı özelliklere koligatif özellikler denir. Uçucu olmayan bir madde ile hazırlanan çözeltilerin erime, donma noktası, kaynama noktası gibi bazı fiziksel özellikleri saf çözün, çözücününkinden farklıdır. Koligatif özellikleri incelenen çözeltinin seyreltik olması doğru sonuçlar alınmasını sağladığı gibi çözeltide bulunan çözücünün cinsi koligatif özelliği de değiştirebilir. Kaynama noktası yükselmesi, bir çözeltinin kaynama noktası buhar basıncının dış atmosfer basıncına eşit olduğu sıcaklıktır. Kaynama esnasında suyu veya çözeltiyi oluşturan çözücü taneciklerinin tamamı buharlaşmaya çalışır. Uçucu olmayan bileşen çözeltinin buhar basıncını düşürdüğünden çözelti saf çözücünün kaynama sıcaklığına geldiğinde kaynamaz. Çünkü uçucu olmayan bileşenin çözündüğü bir çözeltide çözücü tamamen e, buharlaşmaya çalışırken taneciklerinin buhar fazına geçişi çözünenin tanecikleri tarafından engellenir ve dönüşüm daha fazla enerji gerektirir. Böylece çözeltinin kaynama sıcaklığı saf çözücüden daha yüksek olur. Bu kaynama noktası yükselmesi, yani ebullioscopi, çözeltinin derişimi ile doğru orantılı olarak artar. Şimdi şekilde görüldüğü gibi çözeltilerin kaynama noktası yüz derecenin üzerinde B noktasında kaynar. A noktasına kadar kaynama noktası yükselir. A'dan sonra suyun buharlaşması ile tuzun çökmesi dengeye gelir. Derişim ve kaynama noktası sabit kalır. Bu şekilde de biz bunu net olarak görebiliyoruz. A noktasında doymuş çözelti halinde olur. B noktasında doymamış çözelti ve çözücü ve su olarak zamana bağlı değişimi de bu şekilde görebiliriz. Kaynama noktası yükselmesi olduğu gibi donma noktası alçalması da olur. Saf sıvıların sabit basınçta belli bir donma sıcaklıkları olmasına rağmen çözeltilerin belli bir donma sıcaklıkları yoktur. Katı sıvı çözeltiler saf çözücülerinden daha düşük sıcaklıkta donmaya başlar. Saf çözücü molekülleri katı sıvı katı fazı oluştururken çözeltideki çözücü moleküllerine göre daha kolay istiflenir. Uçucu olmayan çözünen molekülleri çözücünün saf katısını oluşturmasını engellediğinden donmanın gerçekleşebilmesi için çözeltinin daha fazla soğutulması gerekir. Böylece donma noktası düşer.
Bu donma noktası alçalması kriyoskopi çözeltinin derişimi ile değişir. Ayrıca çözeltinin donması sırasında sıcaklık doymuş çözelti oluşuncaya kadar sürekli düşer. Şekilde görüldüğü gibi burada sıcaklık düşmesi olur. Bulunmakta çözücü sıvıdır. Ama sıfırın altına noktaya geldiğimiz zaman doymamış çözelti ama eksi iki doymuş çözeltiyi elde ederiz. Çözeltilerin donma noktası çözünenin miktarına bağlı olarak değişir. Örnek olarak iki gram tuz içeren iki yüz gram çözelti birinci kapta, ikinci kapta dört gram tuz içeren dört yüz gram çözelti, üçüncü kapta bir gram tuz içeren elli gram çözelti var. Yukarıda verilen kaplarda bulunan aynı tür çözeltilerin aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi D kabı buradaki, e, bu örneğe baktığımız zaman bir gram tuz elli gram çözeltide, dört gram tuz dört yüz gram çözeltide, iki gram tuz iki yüz gram çözeltide ama bir gram tuz elli gram çözeltide kaynamaya başlamaya sıcaklık ilişki aşağıdakilerden hangisi dediği zaman o zaman üç, üçüncü kaptaki büyüktür birinci kaptaki, neden oranlarına baktığımız zaman ve birinci kap ve ikinci kaptakilerin oranları da birbirine eşittir. O zaman doğru cevap nedir? D seçeneğidir. yirmi altıncı örneğimize baktığımız zaman dibinde katısı bulunan, e, potasyum klorür sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta dibindeki katıyı çözebilecek kadar saf su ekleniyor. Buna göre bu olayla ilgili yukarıda çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Bu bizim birinci grafiğimiz, ikinci grafiğimiz ve üçüncü grafiğimiz. Dibindeki katıyı çözebilecek kadar saf su eklendiğinden o zaman M çözünen bölü M çözelti oranı değişmez. Yani kütlece yüzde derişimi değişmez. Dolayısıyla kaynama noktası, donma noktası ve elektriksel iletkenlik ne olmaz? Değişmez. Yalnız A.
yirmi yedinci örneğimize baktığımız zaman ağzı açık iki kaptan birinde arı su, diğerinde tuzlu su bulunmaktadır. Buna göre bu iki sıvı ile ilgili aşağıdaki niceliklerden hangisi eşittir? Aynı ortamda dış basınçta kaynayan tüm sıvıların kaynama süresince buhar basınçları nedir? Eşittir. Doğru cevap B seçeneğidir. Arıtma ve saflaştırma teknikleri. Bir, tanecik boyutu fark, farkından yararlanarak e, ayırma yöntemleri. Bir, ayıklama ile ayırma. Tanecik boyutları, şekilleri, renkleri ve benzeri özellikleri farklı olan maddelerin oluşturduğu katı heterojen karışımları ayırmada ayıklama yöntemi kullanılır. Bunlar işte annelerimizin yaptığı gibi pirinç, nohut, mercimek, kahve gibi maddelerin içerdiği taş ve yabancı maddelerin ayrılmasıdır. Bizde demir, nikel, kobalt maddelerini ayırmak için kullanılan mıknatısla ayırma maddelerin manyetik özelliklerinden yararlanılmasına rağmen bu tür ayıklama yöntemidir. Burada not olarak önemli bir şey, mıknatıs ile ayırmada alaşımlar ile sadece mıknatısla ayrışabilen metalleri içeren karışımlar ayrıştırılamazlar. Örneğin demir bakır alaşımı ya da demir tozu, kobalt tozu karışımı mıknatıs ile ayrılamaz. Elektriklenme ile ayırma, birbiri ile heterojen karışım, hafif ve ağır taneciklerden oluşan bir karışım yüklü bir çubuk ile ayrılabilir. Plastik cam ve ebonit çubuklar sürtünme yolu ile elektriklenirler. Örneğin tuz, karabiberden oluşan bir karışıma elektrik yüklü cisim yaklaştırıldığında karabiberler cisim tarafından çekilerek ayrılırlar. Eleme ile ayırma, tanecik boyutları farklı olan heterojen katı katı karışımlar elek yardımı ile ayrılabilir. Kum çakıl taşından oluşan karışımı bileşenlerine ayırmak için uygun bir elek kullanılarak eleme yöntemi uygulanabilir. Unu yabancı maddelerden ayırmak için de eleme yöntemi kullanılır. Süzme ile ayırma, bir katının bir sıvı ya da bir gaz içinde heterojen dağılmasıyla oluşan karışımların bileşenlerine ayrıştırılmasında süzme yöntemi kullanılır. Örneğin çay bardağı doldururken çayın posasını ayırma sırasında, makarnaların piştikten sonra e, süzgeç ile süzülmesi sırasında baraj sularından içme suyu eldesinde süzgeç kullanılır. Katı, katı gaz karışımları da süzme ile katı taneciklerinden ayrılır. Örneğin araçlardaki hava filtresi, tozlu ortamda kullanılan toz maskesi, fabrika bacalarına konan filtre.
Bu tür süzme olayıdır. Diyaliz ile ayırma, koloid karışımların gözenekli zardan geçebilmesi temeline dayanan çözümleme ve arıtma yöntemidir. Bu yöntemde yarı geçirgen bir zar kullanılır. Bu tür sorular nasıl karşımıza geliyor? yirmi sekizinci soruya baktığımız zaman e, ayırma yöntemi, ayıklama, süzme, eleme, filtreleme. Aşağıdaki seçenekte verilen karışımlardan hangisi yukarıdaki ayırma yöntemlerinden biri ile ayrıştırılamaz? Kirli hava, un taş, mercimek taş, benzin su, kumlu su. Burada nedir? Doğru cevap D seçeneğidir. Biz ayırma yöntemiyle benzin ve suyu birbirinden ayrıştıramayız. yirmi dokuzuncu örneğimize baktığımız zaman yukarıda tabloda P, A, L, M ve E metallerinden mıknatıs tarafından çekilebilenler pozitif ile, çekilemeyenler negatif ile gösterilmiştir. Buna göre seçeneklerde bulunan metal çiftlerinden hangisine mıknatıs yaklaştırıldığında metaller ayrıştırılabilir? Burada da e, A metali mıknatısla çekilemezken E metali mıknatısla çekilebilmektedir. Bundan dolayı A, E, A, E metali çift mıknatıs yaklaştırıldığında ayrıştırılabilir. Yani doğru seçenek C seçeneğidir. otuzuncu örneğimizde karabiber, odun talaşı ve kumdan oluşan bir karışımı birleşenlerini ayırmak için bir süzme, iki elektriklenme, üç su ekleme, dört kaşıkla toplama işlemleri hangi sırayla yapılmalıdır? Burada önce elektriklenme, sonra su ekleme, sonra kaşıkla toplama ve en son süzme yöntemi. Yani doğru cevap E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi süzgeç kağıdıyla süzüldüğü zaman iki farklı bileşene ayrılır? Deniz suyu, su alkol karışımı, kum su süspansiyonu, kan ve şekerli su. Kum su süspansiyonu süzgeç kağıdı ile süzüldüğü zaman kum ve su olarak ayrılır. Doğru cevap C seçeneğidir. Su alkol, alkol karışımı, deniz suyu, kan, şekerli su, bunlar olmaz. X ve Y saf maddelerinden meydana gelen bir karışıma aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanıyor. bir. Süzüldüğünde süzgeç kağıdında Y kalıyor. iki. Süzüntü elektroliz edildiğinde Z ve T maddelerine ayrışıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir?
X ve Y maddeleri saf maddeler olduklarından ve X ise Z ile T maddelerine ayrıştığından bileşiktir. Y ise bileşik veya element olabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. otuz birinci örneğimize baktığımızda aşağıdaki yöntemlerden hangisinde karışımların ayrılması sırasında tanecik boyutu farklı kullanılmaz? Ee, ayrımsal damıtma yönteminde maddelerin kaynama noktası farkından yararlanır. Yani doğru cevap B seçeneğidir. otuz ikinci örneğimize baktığımız zaman eleme, eleme, suya atma, süzme, buharlaştırma işlemleri sırasıyla uygulanarak bileşenlerine ayrılabilecek karışım aşağıdakilerden hangisidir? Eleme yöntemiyle çakıl taşları ayrılır, suya atıldığında tuz çözünür, kum çözünmez, süzme ile kum ayrılır, buharlaştırma ile de tuz elde edilir. Yani doğru cevap D seçeneğidir. otuz üçüncü örneğimize geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi katı gaz heterojen karışımlarını ayırmada kullanılabilecek bir yöntemdir? Nedir bunlar? Diyaliz, süzme, ayıklama, eleme ve mıknatıslama. Ee, katı gaz karışımları süzme ile katı taneciklerinden ayrılır. Tozlu ortamda kullanılan toz maskesi fabrika bacalarına konan filtre bir to- tür süzme olayıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. otuz dördüncü soruya baktığımızda diyaliz işlemi ile ilgili bir. Koloidal karışımlar bu yolla ayrılır. iki. Yoğunluk farkından yararlanılır. üç. Karışım gözenekli zardan geçirilir. Yargılarından hangileri doğrudur? Diyaliz böbreğin görevini yapamadığı hastalarda diyaliz makinesi vücut dışında böbrek görevi görür. Bu yönteme göre karışım yarı geçirgen bir zardan geçirilir. Koloidal karışımlar bu yolla ayrılır. Tanecik boyutu farkından yararlanılır. Doğru cevap C seçeneğidir. Koloidal karışımlar bu yolla ayrılır ve karışım gözenekli zardan geçirilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Yoğunluk farkından bu ikinci durum için yoğunluk farkından yararlanılarak ayırma yöntemleri: ayırma hunisi ile ayırma, savurma ile ayırma. Ayırma hunisi ile ayırmada zeytinyağı su, mazot su karışımları ayırma hunisi ile ayrıştırılabilir. Savurma ile ayrılma, bunlar işte buğdayın e, samanından ayrılmasına örnek verilebilir. Çöktürme ile ayırma, bu daha çok laboratuvarlarda uygulanan Bir santrif, santrifüj yöntemidir. Aktarma ile ayırma, katı sıvı heterojen karışımlarda katı maddelerin dibe çökmesi sonrasında üstte kalan sıvının bulandırılmadan başka bir kaba alınarak ayrılma işlemidir. Yüzdürme ile ayırma, katı katı heterojen karışımlara uygulanabilir. Bu yöntemde karışımı oluşturan katıların içine aldıkları sıvıda çözülmesi ve sıvının yoğunluğunun katıdan katılardan birisininkinden büyük, değerlendirin diğerininkinden küçük olması gerekir. Ve santrifüj ile ayırma, karışımı döndürülürken sıvıda dağılmış yoğun ve büyük boyutlu tanecikler dışa doğru büyük bir kuvvetle itilir. Santrifüjleme yöntemiyle yoğunluklar farklı katıları ayırmanın yanında aynı maddenin farklı boyutlardaki taneciklerini ayırmak da mümkündür. Hemen örneklerimize bakalım. otuz beşinci örneğimize bakıyoruz. Karışım ne var? Sülfür cevheri, benzin, su ve saman, buğday. Ayırma yöntemi yüzdürme, savurma, ayırma hunisi. Yukarıda bazı karışımlar ve ayırma yöntemleri verilmiştir. Bu karışım ve ayırma yöntemleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Buraya baktığımız zaman doğru yanıt B seçeneğidir. bir. Sülfür cevheri yüzdürme, iki. Ayırma hunisi, üç. E, savurma yöntemiyle elde edilir. otuz altıncı örneğimize baktığımız zaman X, Y ve Z sıvılarından oluşan bir karışım ayırma hunisi ile ayrıldığında ilk önce X, en son Z sıvı sıvısı huniden ayrılıyor. Buna göre karışım heterojen yapıdadır. Yoğunluğu en büyük olan Z sıvısıdır. Y sıvısı huni içerisinde ortada yer almaktadır. Yargılarından hangileri doğrudur? Doğru cevap C seçeneğidir. Karışım heterojen karışımdır ve Y sıvısı huni içerisinde ortada yer almaktadır. otuz yedinci örneğimize baktığımız zaman X, Y ve Z maddelerinden oluşan bir karışım suya atılıp süzüldüğünde Y maddesinin karışımdan ayrılması sağlanıyor. Elde edilen süzüntü ayırma hunisine aktarıldığında ilk olarak X maddesi, daha sonra ise Z maddesi ayrılmaktadır. Buna göre X, Y ve Z maddeleri aşağıdaki seçeneklerden hangisi olabilir?
Biz bu örneğe baktığımız zaman X için mermer tozu, kum, alkol, su, su, Y maddesi için alkol, su, mermer tozu, zeytinyağı, mermer tozu, Z, zeytinyağı, zeytinyağı, su, alkol ve mazot şeklinde verilmiştir. Burada doğru seçenek E seçeneğidir. X'in su olması ve mermer tozunun Y'nin mermer tozu olması ve Z'nin de mazot olması gerekmektedir. otuz üçüncü çözünürlük farkından yararlanılarak ayırma yöntemleri. Çözünürlük katı, sıvı ve gazlar için ayırt edici bir özelliktir. Bu nedenle karışımdaki maddeler çözünürlükleri farklı yar-, farkı yardımıyla birbirlerinden ayrıştırılabilmektedirler. Bir sıvı içerisinde çözülmüş olan bir katı maddenin çözeltinin soğutulması ya da ısıtılması sonucunda doygunluğa ulaşarak çöktürülmesi işlemini, işlemine kristallendirme adı verilmektedir. Örneğin şekerin sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artmaktadır. Bu nedenle yüksek sıcaklıklarda suda doygunluğa yakın miktardaki şeker çözülmesiyle hazırlanan şekerli su çözeltisi soğutulduğunda belli bir sıcaklıktan sonra şeker kristallerinin oluşmaya başladığı görülür. Bu olaya kristallenme denir. Gaz-gaz karışımları birbiri ile homojen karışır. Bu nedenle gaz karışımlarını ayırmak kolay olmasa da çözünürlük farkı yardımı ile ayrıştırılabilir. Belli bir çözücüde çözünürlükleri farklı olan gaz karışımı bu çözücü içerisine gönderilirse gazlardan biri çözünür, diğeri çözünmez. Ee, karışım bu şekilde ayrıştırılabilir. Ayrımsal kristallenme ile ayrılma, burada da aynı sıvıda çözünebilen iki ya da daha fazla katının çözünürlüklerinin sıcaklık değişiminden farklı etkilenmesi özelliğinden yararlanılarak yapılan ayırma, e, işlemine ayrımsal kristallenme denir. Buna hemen birer örnek verelim. otuz sekizinci örneğimizde K L ve M, K L ve M arı maddeleriyle oda koşullarında hazırlanan iki karışım için bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Karışım K L su, ayırma yöntemi ayrımsal kristallenme, karışım L M ve süzme. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabii ki doğru cevap B seçeneğidir. K ve L karışımı emülsiyondur diyor. Bu yanlıştır. otuz dokuzuncu soruya baktığımızda aşağıdaki yöntemlerden hangisi homojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir diyor. Burada tabii ki Kristallenme e, homojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir. kırkıncı örneğimize baktığımız zaman bir gül yapraklarına gül suyu elde edilmesi, iki nane yapraklarının sıcak suyla ısıtılarak aromasını suya bırakmasının sağlanması, üç tuzlu sudan tuz elde edilmesi, dört ham petrolden benzin elde edilmesi, beş bitki kök ve gövdelerinden belirli çözücülerle ilaç elde edilmesi. Yukarıdaki örneklerden kaç tanesi ekstraksiyon örneği değildir? Bunlardan doğru yanıt B seçeneğidir. İki tanesi. Kaynama noktası farkından yararlanarak da maddelerin e, birbirlerinden ayırmak e, mümkündür. Örneğin tuzlu su karışımı damıtma balonuna konulup ısıtılır. Buharlaşan su moleküller soğutucu yardımıyla toplama kabında toplanır. Böylelikle su ve tuz ayrıştırılmış olur. Bu yöntemde her iki bileşen saf olarak elde edilmektedir. Ee, burada önemli olan, bu yöntemde önemli olan katı katı karışımları erime sıcaklıkları farkından yararlanılarak ayrıştırabilir. Örneğin bakırın erime noktası bin seksen beş santigrat ve çinkonun erime noktası dört yüz on dokuz nokta beş santigrattır. Bu iki metalden oluşan bir karışım bir potada ısıtıldığında erime noktası düşük olan çinko önce erir, sıvı hale geçen çinko süzülerek bakırdan ayrılır. Ve kırk birinci örneğimize baktığımız zaman A ve B maddeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A ve B sıvıları birbiri içinde homojen çözülmektedir. B'nin kaynama noktası A'nın kaynama noktasından büyüktür. Buna göre A ve B sıvıları ayrımsal damıtma ile ayrılabilir. A ve B sıvıları ayrılırken toplama kabında önce B sıvısı elde edilir. üç. Destilat balonunda önce A sıvısı elde edilir. Yargılarından hangileri yanlıştır? Burada doğru cevap A seçeneğidir. iki yanlıştır. kırk ikinci soruya baktığımız zaman X, Y ve Z yukarı, e, burada karışımlar X ve X, Y, e, Y ve Z, Y ve T ayırma yöntemi olarak da ayrımsal damıtma, ay-, ayırma hunisi, destilasyon. Yukarıda bazı karışımlar ve bunlara ait ayırma yöntemleri verilmiştir. Buna göre X ve Y sıvı karışımdır. iki. Y ve Z birbiri içerisinde çözünür. üç. T katı haldedir. Yargılarından hangileri doğrudur? Burada da doğru cevap D seçeneği. X ve Y sıvı sıvı karışımıdır. T katı haldedir.
Son olarak kırkıncı, kırk üçüncü örneğimize baktığımız zaman X, Y ve Z karışımları ile ilgili şu bilgiler veriliyor. X basit damıtma ile bir sıvı ve bir katıya ayrılıyor. Y yoğunlaşma noktası farkı ile ayrılıyor. Z ayrımsal damıtma ile iki farklı maddeye ayrılıyor. Buna göre X, Y ve Z maddeleri ile ilgili bir. Z sadece sıvı içeren karışımdır. X tanecik boyutu farkı ile ayrıştırılır. üç. Y gaz gaz karışımdır. Yargılarından hangileri doğrudur? bir. Z sadece sıvı içeren karışımdır. B. üç. Y gaz gaz karışımıdır. Çünkü ayrımsal e, damıtma ile e, iki farklı maddeye ayrılıyor. Doğru. Z e, sadece sıvı içeren bir karışımdır. Doğru. Çünkü e, ayrışma metodundan biz onu görüyoruz. E, Y gaz gaz karışımıdır. Çünkü yoğunlaşma noktası farkı ile ayrılıyor. Çünkü gazlarda bu en çok kullanılan yöntemdir. Doğru olan C seçeneğidir. Arkadaşlar karışımlarla ilgili konumuz burada sona ermektedir. İyi çalışmalar.